Kızlar siz gidin, ben geliyorum. Selam.
Merhaba.
Ezgi ben.
Ben de Sude.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Sana kimse okulu anlatmamıştır. Ben biraz bahsedeyim sana istersen.
Aha, olur.
Şimdi bizim okulun üç tane kuralı var. Bunları bilmezsen sıkıntı yaşayabilirsin. Birinci kural, fizikçinin soruları birazcık zor olabilir. Ben üst sınıflardan alıyorum soruları, sana yardımcı olurum. İkincisi, bizim kızlar birazcık dalaşmayı severler. Başta seninle uğraşacaklardır ama ben seni korurum.
Problem değil.
Üçüncüsü, Furkan benim. Bu üç kuralda da anlaştığımıza göre artık sınıfta görüşebiliriz. Bunu da sınıfıma bırakırsın. Bu burslu kız yine mi Furkan'la konuşuyor? Ne zaman görsem Furkan'ın yanında bu. Çek şuradan. Selam. Selam Sude.
Merhaba.
Aşkım, cumartesi geliyorsun değil mi?
Nereye?
Ne demek nereye Furkan? Doğum günüm. Hı hı.
Anladım, tamam, uğrarım.
Okey. Sude sen de gelsene partiye. Bizim villada olacak. Daha önce hiç partiye gittin mi bilmiyorum ama gitmemiş olabilirsin muhtemelen. Sizin bu e, isimlerini unuttum. Burslu tayfa. <laughs> Onlara da söylesen onlar da gelsin. Çok tatlılar. O sen çocuklar da özellikle çok sevimli. Hı hı.
Cenk mi?
Güzel giyinin tamam mı?
Tabii, tabii ki.
Furkan sen biraz gitsene. Biz Sude'yle konuşacağız. Görüşürüz aşkım.
Tamam, ben idmandayım.
Dışarı. Hadi bakayım hadi.
Hanımefendi bugün ekstra stresli duruyor. Ne oluyor?
Furkanların bugün maçı var ya. Çok güzel olmam lazım.
Furkan da bu yeni gelen burslu kızın peşinden ayrılmıyor valla.
Kız da bayağı güzelmiş, gördün değil mi? Sen çok konuşma. Kendi işine bak.
E, Ezgi, görünen köy kılavuz istemez. Kız bayağı güzel. Hem bizim sınıftakiler de çok beğeniyor kızı.
Evet evet çok güzel. İkiniz de çıkın sınıfta beni bekleyin.
Niye biz çıkıyoruz?
Bakın ikiniz de benden daha fakirsiniz. Bu yüzden benim söylediğim olacak. Çünkü böyle dizilerde benim söylediğimin olması gerekiyor. Gider misiniz? Üç senedir okulun kötü kızının en yakın arkadaşını oynuyorum ya. Alo, baba. İyiyim iyiyim. Bir parti düzenlemek istiyorum. Havuzlu villamızda. Bana sevgi göstermek yerine sadece para verdiğin için seni çok seviyorum. Sen dünyanın en iyi babasısın. Hadi sen çabuk ol.
Ha, tamam bak buldum burada. Burslu kız ne yazmış günlüğüne? Günlüğünü okumamız biraz ayıp değil mi ya? Bizim öyle etik değerlerimiz yok ki.
Çok iyi. Sinem sen işe yaramaya başladın ya.
<laughs> Teşekkür ederim.
O üstündekini bir daha giyme ama tamam mı? Onu sadece ben giyerim. Hadi gidiyoruz kantine.
Kantinde ne yapacağız?
Ne demek ne yapacağız diye. Sen hiç lise dizisi izlemedin mi ya? Gidip kantine bunu okuyacağız işte. Bunu açıklattırmayın bana. Asla deli bir kötü kız olamıyoruz ya.
Selam küçük fare. Ne arıyor senin elinde ya? Versene şunu bana. Dur ya, sakin ol. Evet, herkes buraya baksın. Şimdi size yeni gelen arkadaşımızın güzel bir eserini okuyacağım. Selam günlük. Yeni bir okula başladım ve okuldaki herkes çok zengin. Ama en çok Furkan'ı beğeniyorum. <laughs> Gözlerimin çok güzel olduğunu söyledi. Ama sanırım okulun en popüler kızıyla çıkıyor.
Ayrıca annemin okulda hademe olduğunu herkesten sakladım. Sen anneni mi sakladın bizden? Sen benden de kötüymüşsün.
Hocam kesebilir miyiz ya? Başım ağrıdı sürekli ağlak gözle bakmaktan. yüz yirmi dakikalık bölümde seksen dakikadır ağlıyorum da ben. Yoruldum biraz. Sen bana bir cappuccino al, laktozsuz olsun.
Burslu kız Sude değil mi o?
Dur. Biraz eğlenelim.
Vay vay vay.
Hoş geldin. Ne içersin?
Tatlım sen bana bir flat white yap. Ekstra at olsun, içine Kenya shot koy. Bir de laktozsuz süt.
Kahven hazır.
Of Sude. Ne sakar kızsın sen?
Hemen temizle buraları. Hanımefendi siz iyi misiniz?
Sıkıntı değil.
Çok çok özür dileriz. Babanızı mutlaka bekliyoruz.
Partide görüşürüz. Yazar bu kitabında biraz kenar mahalle kültürünü anlatıyor.
Bak şimdi ne yapacak.
Hocam bence o konuyu Sude'ye verelim. Kendisi de oralardan geliyor ya.
Ezgi yine formunda.
Oo, kız kavgası severim. Ezgi. Ezgi kendine gel. Ama hocam...
Yeter. Sude'ye bakın. E ne var, doğru söylüyor. Kenar mahalleden geliyor.
Çıkabilir miyim?
Sudeciğim senin çıkmana gerek yok.
Çıkmak istiyorum. Gözyaşım bitti benim ya. Bir şey sıksanız bana. Kaçıncı bölümdeyiz? Ben her bölüm ağlıyorum ya. Bir yüzüm gülmedi. Fakirlerin yüzü gülür mü? Oha. Bir dakika. Yapmış yine yapacağını ya. Seni uyarmıştım.
Burası zenginlerin olduğu bir lise, sana göre değil. Herkese attın mı? Furkan'a da attın mı? Cevap versene.
Furkan'ı da attım.
Selam. Ne istiyorsun sen benden yine? Hmm. Küçük suratlı faremizi biraz üzmüş müyüz? Bana bak. Seninle daha fazla uğraşmamı istemiyorsan ne yapacağını biliyorsun.
Furkan muhtemelen seni okulun balosuna davet edecek.
Sen de ona ben gelemem diyeceksin. Yoksa küçük sırrımızı herkese açıklamak zorunda kalırım. Dur ya. Gitme öyle hemen. Bak sana şöyle anlatayım. Furkan belki bir iki gün seninle eğlenmek isteyecek ama bizim ailelerimiz iş yapıyor. Seninki gibi varoş mahalleden gelme değil. Kızım sen normal değilsin bak, git tedavi falan ol. Ben senin öyle süslü kelebeklerine benzemem, bir çakarım sana.
Sude bir etrafına baksana. Dayının kümesinde yaşadığını öğrenince seninle arkadaşlık ederler mi sence?
Sınıfta görüşürüz. Bye bye.